Şımart Teknoloji'den herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Şımart Teknoloji'nin en yeni ürünlerinden biri olan akıllı kulaklığını inceleyeceğiz. Hadi gelin hep birlikte önce ürünümüzün kutusunu açalım ve özelliklerini keşfedelim. Hemen ürünümün kutusunu açıyorum. Bizleri her ürünümüzde olduğu gibi öncelikli olarak bir ürün kitapçığımız karşılıyor. Koruma kılıfı ile gelen akıllı kulaklığımız. Kulaklığımızı şarj edebilmeniz için bir Type-C kablomuz ve kulak içi uçlarımız. Bunlar yedek olarak sizlere gönderiliyor. Hemen kulaklığımı sizlere göstermek istiyorum. Hemen koruma kılıfından çıkartayım. Görmüş olduğunuz gibi ürünümüz siyah renkli çok şık bir tasarıma sahiptir. Hadi gelin hep birlikte ürünümüzü Şımart uygulamamıza ekleyelim. Şımart uygulamamızı Google Play ve App Store'dan kolaylıkla bulup indirebilmeniz için açıklama kısmına bağlantı linklerini bırakıyor olacağız. Hadi gelin kuruluma geçelim. Evet, Şımart uygulamamıza ürünümüzü eklemeden önce hemen şöyle kulaklıklarımı kutusundan çıkartmak istiyorum. Sizlere bir göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok şık bir tasarıma sahiptir. Kulaklıklarımın hemen altında ufak bir jelatinleri vardır. Lütfen bu jelatinleri sökün. Sökmediğiniz takdirde kurulumu gerçekleştiremezsiniz. Hemen ben de sizlerle birlikte söküyorum. Söktükten sonra kulaklıklarımı kutuma geri yerleştiriyorum. Ve Şımart uygulamamız üzerinden sağda bulunan cihaz ekle butonunun üstüne tıklıyoruz. Hemen kulaklıklarımı da bir kutumdan çıkartmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi yakında cihazlar aranıyor kısmında otomatik olarak kulaklığımı gördü. Buradan da kulaklığımı seçerek kurulumu kolaylıkla tamamlayabilirsiniz. Ben sizlere manuel bir şekilde kulaklığımızı Şımart uygulamamıza nasıl ekleriz onu da göstermek istiyorum. Hemen kulaklıklarımızı tekrardan kutusuna yerleştirelim ve menümüzü hafifçe aşağıya kaydıralım. Solda bulunan ev aletleri kategorisine gelelim. Eklemek istemiş olduğumuz akıllı kulaklığımızı seçelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlarımız sizlere görsel bir şekilde kuruluma dair bilgiler vermiş. Ben de o görselleri takip ederek ürünümüzü Şımart uygulamamıza ekleyeceğim. Birinci adım olarak sağ ve sol kulaklık dokunmatik tuşlarını aynı anda 5 kez kısa süreli basın. Kulaklık üzerindeki kırmızı ve yeşil ışıklar 4 kez yanıp sönecek ve ardından sönecektir. Hemen kulaklıklarımı kutumdan çıkartıyorum. Dokunmatik tuşlarına 5 kez kısa süreli bas çek yapıyorum. Hemen yapayım.
4 ve 5. Hemen kırmızı ve yeşil ışığım yanıp sönmeye başladı. Ve şu an söndü. Şımart uygulamam üzerinden de ileri diyorum. Sağ ve sol kulaklıkları şarj kutusuna geri takın. Kulaklıktaki kırmızı ve yeşil ışıklar dönüşümlü olarak yanıp sönecektir. Hemen kulaklıklarımı geri kutusuna yerleştirdim. Şimdi kutusundan geri çıkartıyorum. Hemen baktığımda evet, kırmızı ve yeşil ışığım yanıp sönmeye başladı. Şu an söndü. Uygulamam üzerinden de ileri diyorum. Üçüncü adım olarak lütfen gösterge ışığının yanıp söndüğünü onaylayın. Evet, şu an yanıp sönüyor. Uygulamamız üzerinden de ileri diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi saniyeler içerisinde uygulamamız akıllı kulaklığımızı gördü. Ekle diyoruz. Saniyeler içerisinde akıllı kulaklığımızı Şımart uygulamamıza ekledik. Tamamlandı diyerek son bir adımımız var, ona geçiyoruz. Evet, şu an ekranda akıllı kulaklığımızın arayüzü mevcut. Hemen arayüzde hafifçe aşağıya kaydırıyoruz. Ayarlar kısmına geliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Bluetooth adı. Bluetooth adını kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Ben de hemen Şımart yazmak istiyorum. Şımart yazdıktan sonra onayla diyorum. Sizlerden telefonunuzun Bluetooth ayarlarına gitmenizi rica ediyorum. Bluetooth ayarlarına geldiğimizde ismini vermiş olduğumuz Şımart kulaklığımızı görebiliyoruz. Hemen üstüne tıklayarak kurulumu tamamlıyoruz. Hadi gelin uygulamamız üzerinden akıllı kulaklığımızla neler yapabiliriz, neleri kontrol edebiliriz ona bakalım. Şu an ekranda akıllı kulaklığımızın arayüzü mevcut. Play tuşuna bastığımız zaman müziğimizi oynatabilir, tekrar bastığımızda durdurabilir, bir sonraki müziğe geçebilir ya da bir önceki müziğe geçebilirsiniz. Kulaklığınızın sesini azaltabilir, arttırabilirsiniz. Gürültü engelleme modunu 3 seçenekli olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz normal, isterseniz şeffaf, isterseniz gürültü engelleme modunda da kullanabilirsiniz. Kulaklığınızı herhangi bir yerde unuttuysanız ya da kaybettiyseniz konum özelliğim sayesinde kulaklığın en sonki konumunu görüntüleyebilirsiniz. Hemen geri gelelim. Özel kontrollere geldiğimizde neler yapabiliyoruz? Kulaklığımızı kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Hani kulaklığın üstündeki dokunmatiğe tıkladığımda müziği oynatabilir, tekrar tıkladığımda durdurabilir. Bir telefon çağrısı esnasındaysam tıkladığımda kapatabilirdim ya. Bunları kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Bir kere tıkladığında Siri'ye bağlanabilirsiniz. İki kere tıkladığında müziğin sesini arttırabilirsiniz. Üç kere tıkladığınızda müziğin sesini kısabilirsiniz. Sağ ve sol kulaklıkları farklı bir şekilde kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Yani sağ kulaklıkta bir kere tıkladığımda çağrıyı kapatmak istiyorum. Sol kulaklığımda iki kere tıkladığımda sesi arttırmak istiyorum. Bunları kendinize göre Şımart uygulamamız üzerinden özelleştirebilirsiniz. Hemen geri geliyorum.
Equalizer. Kulaklığımızın en güzel özelliklerinden biri olan Equalizer modu. Müziği istediğiniz Equalizer modunda dinleyebilirsiniz. İsterseniz rock modunda, isterseniz klasik modda, isterseniz caz modunda. İstediğiniz Equalizer modunda müziklerinizi dinleyebilirsiniz. Hemen geri geliyorum. Ayarlara geldiğimde en başta da yaptığım gibi Bluetooth adımı, yani kulaklığımın adını değiştirebilir. İsterseniz oyun modunu aktif hale, isterseniz de pasif hale getirebilirsiniz. En sağdaki yazı ikonuna tıkladığımızda gene kulaklığımızın ismini görüntüleyebilir. İsterseniz cihazınızı paylaşabilirsiniz. Bugün sizlerle birlikte Şımart Teknoloji'nin akıllı kulaklığını inceledik. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı izleyip beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, Şımart'la kalın.
Şipşak lambayı yak şımart ya da öz tara kendini şımart. İster canın anneni şımart ya da şımartla bütün aileyi şımart.